Ya sağlam oynuyor desem neyse gel bir Livik atak ya.
Atalım hadi.
Selamünaleyküm.
R P'yi çekmişsin, aleykümselam.
Aleykümselam.
R P'yi çekmişsin hemen.
Aleykümselam.
He çektik ya.
Ay yavrum benim.
Şapkasını da al.
<laughs> Oğlum öylesine taktım ama uy uymuyor mu kanka? Uyumuş değil mi?
Aynen. <laughs>
Oğlum sezon on yedinin kıyafeti lan o. <laughs> Güzelmiş ama fena değil.
Sen atlıyorsun kanka. Ee, iki yüz doksanda üç kişi var. Dibimizde.
Vururuz ya SüLo.
Yanımıza indiler.
Hop. Aman abi dört kişi geldi lan. Şansıma tüküreyim. Adama uzatılmış atacağım birader, adamlar dibimde.
Yanında mı adamlar? Kask yelek yok benim.
Yanımda. Nerede?
I need a weapon.
Kask var, yelek bulamadım.
Nereden yiyorum ama? Bu herif de var ya, harbi vuruyor çocuklar ha.
Gördüm rushlıyor bak.
Bizim eleman nerede?
Sağa gidiyor bende.
Ben
Adam geliyor üç yüz yirmide.
sizi salar mıyım lan ben? Bayıldınız mı?
Aynen aynen.
Adamına geçti kanka, bir dakika.
Bana geliyor herhalde. Çok güzel.
Tamam. Geldim SüLo. Sen bizim ee, süreye geçtim ben. Kanka öbür öbür adama geç bizim. Ya bitirmesen sıkıntı SüLo şimdi var ya.
Şey yok bende. Yelek yok.
Loot atalım abi şunlardan. Şöyle biraz temkinli oynayalım kanka. Vururuz vururuz.
Canımı fulleseydim.
M yirmi dört buldum gelsin.
Ne istiyorsun? Bende kit var, gel.
Kite gerek yok ya. Sadece biraz.
Tamam.
Arkalardan bir yerden atıyor da.
Aynen.
Şuradan
Enemies ahead.
Sana mı?
atıyor da bende scope yok ya.
Raşlasak mı buraya?
Bizde mi deniyor? Bizde mi deniyor kanka?
Yok.
Yok yok orada.
Ahead. Enemies ahead.
Basalım abi, kaldırır onu.
Oyna abi gel. Gelin abi. SüLo.
Geldim geldim.
Önden basıyorum abi, beni koruyun.
Tuşlar bug'a girdi ya.
Tamam tamam abi gel git. Arkadaşı var bu arada iki kişiler. Bir dakika kanka bir basmasana.
Bitti mi?
Helal. Bitti bitti.
M yirmi dört var bunda.
Bombayı niye atıyor bu salak oyun?
dört, dört x attım buraya.
Lan oğlum bu ne ya? M dördü bırakıyor. Allah'ım. dört x alayım kanka. Nereye attın? Tamam aldı.
Şurada reis. Eyvallah. Alana doğru geçelim.
Bir tık fullendik ya değil mi?
Hayır.
Siz fullendiniz de ben daha çöple geziyorum. Yelek lazım bana.
Ne lazım? Yelek oğlum benim de bitik lan. <laughs>
Neyse idare ederiz.
İbneler ne pusmuş ama var ya. İyi pusmuşlar iyi iyi.
Üç kişiymiş bunlar.
Aynen. Ha, nereden atıyor?
Tamam.
Oğlum durun. Yürü ne yapıyorsun lan?
Canım sıkıldı ya bugün. Hilecilere çok öldüm.
Ha, hileci hep ölüyoruz kanka ya. Evet sis bombası. Çok iyi oldu. Çok lazım zaten sis bombası bize.
<laughs>
Karşıda.
Kaç yönünde?
İnfo atsana bir.
Enemies ahead.
Taşların orada ya.
Bakmıyor hiç.
Skop yok bende de.
Bir body yedi, bir body yedi içeri girdi.
Göremiyorum.
O bakmıyor.
Kulübede mi yukarıda mı?
Nerede lan bu?
Yukarıda yukarıda taşların arkasında. Bir tane body yedi göstermiyor.
Göster hasımım göster.
Öldü mü o?
Öldü.
Aldı bizimki.
İkiden büyük scope bulursanız alıverin de.
Holo var. <laughs>
Drop düşmüş.
Önüm dolu. Önüm dolu acı.
Yakın mı?
Yakın ya. Misleğini atıyor.
Geliyorum.
Ama nereden atıyor? Allah Allah. Nerede oğlum bu adam? Şurada sol, sağ, şuradan oynasana kanka bir. Adamı göremedim. Yatıyor bir yerde.
Göremiyorum ki, scope yok. Kör oldum.
Önümde bir yerde ya.
Muş ya yatıyor.
D P var, dikkat et.
Ha, misleğin de var da.
Harabelerin orada herhalde adam.
Olabilir kankam. Drop çekmiş herhalde. Drop'u da buna atmış. Nefret ediyorum bu tür oyunculardan abi.
Güvenliklere mi pusmuş ne?
Ya bu.
Bak şimdi sıkar pezevenk.
Burada, burada vurmuş birini.
Açıktayım ya.
Mid, mid tarafı var. Aa. Kanka canı yok, canı yok. Yani.
Şöyle öbürü nerede?
Kulübenin orada ya.
Drop'un oradan size doğru koşuyor.
Kulübe
Hani sağında. Drop'tan koştu o tarafa.
Gel buraya.
tutsan.
Gel gel gel.
Eyvallah.
Şöyle tek gitme kanka, biz de gelelim.
Şurayı aldım.
Arap bak bunlar.
Şurayı aldım.
Enemies ahead!
O büyük kayanın arkasında.
Geliyorum kankam. Önümdeki mi? Yapma Arap. Kankam yapma.
Arkadaymış ya. Orada değilmiş, arkaya kaçmış.
Yok, burada bir tane baygın var da.
Arka taraftaki kayada.
Tamam düşmedim. Ama seni de bitireceğim.
Görebilen var mı adamı?
Yok.
Enerji basıyorum.
E, pusuyor abi adam ya. Çok kötü pusuyor ya.
Ben
Ne yapıyor bu ya?
Vurdu mu Sülo?
Alan dışından geldi bu da.
Sülo önümdeki adam vurmadı mı?
Bilmiyorum, bir yer, benim olduğum yerde.
Oğlum önümde adam var lan. Aşırı şekilde pusuyor.
tam önünüzdeki kayada.
Çakala bak ya.
Helal.
Elinize sağlık.
Yattı oraya var ya. Fake attım yedi ama Sülo. Sülo da maşallah anasını ağlattı adamların.